Merhabalar dostlar, ben ParDusKer. Muhteşem videoya sizlerleyiz. Bugün Bedwars beşinci bölüme hoş geldiniz. Hazırsak başlayalım. Evet. Şimdi Martaş haritadayız. Tamam. İlk hedef, hedef şey olacak, sayı olacak. Onu öldürmemiz gerekiyor. Ondan sonra da şey yapacağız, moyu keseceğiz. Yani ben böyle anladım. Evet. Hiç kimse ya da bir yapacak diye düşünmüyor. Evet. Dostlar, ben biraz hastayım. Biraz öksürük sesleri gelebilir. Yaptım. Bu durmuş mu? Yani sevmiyor. Nasıl yaptıysa sıra diyeceğimiz gibi. Yeni bir artık uzmanım. Tamam. Seçeceğim. Ben mimarım çünkü. Hiç kimse endişelenmiyor. Wow. Buraya yapmamız gerekiyor. Yani Enderman biraz blok ayak. Evet. Yok ya, yap. Gerek yok zaten buna. Şöyle götürmek istiyoruz. Bunda da şey var mı? Hadi satış.
Gel ya. Niye geliyorsun ha? Bizim ülkemiz burası. Büyük bomba almam gerekiyor. Evet, doğru duydunuz. Bomba. Evet, çayı girememiz olabiliriz. Adı ise bir düşman gelip şey yapmıştı, bizi bozmuştu, o cadde deneyeceğiz. Yani ben böyle yapacaktım, aklıma bir şey gelmemişti. Şey ayacağıma, bombayı ısım bir soru mu yok mı diye düşünüyordum burada. Ama neyse, şimdi yapmamız gereken şey de sayıya gidip yok etmemiz. Ama lütfen dur. Demeyeceğim yok. Gelme. Öldür onu. Yatak açık kaldı, yatağı kır. Aman tanrım. Sadece yatağı kıracaktım. Hayır. Ben sizin mülkünüze gidiyorum. Hayır. Onu öldürmem gerekiyor. Çünkü onu öldürürsem hayatın parçası kalmaz. Çünkü adamın adı altın şey yapıyor. Yani altın oynuyor. Evet. E, altın. Orasını şey yaptı. Kapattı. Ayabilir miyim köyücümü? Yani altın geri kapatacağım. Sağ ol.
Evet hadi. Heh. Bir tane bomba yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Ama kıracağını eminim. Yok kırmayacak. Abi biraz kıracak noktaları gördüm. O noktaya gelecek. Anne benim kasketimse bu. Adam kendisini atmadı mı şimdi? Gördünüz, adamı hiç ellemedim. Kendisi düştü. Evet, sayı dokunamıyoruz. Çünkü ya set yestiğimiz yok kullandılar. O adam öyle diye bakacağız şimdi. Onu altın ayırsam işime çok iyi yarayacak. Hadi soyak. Tamam artık. Tamam artık. Evet, iki tane bomba aldık. Sana saldırmayacağım hiç. Sana hiç saldırı yapmayacağım. Tamam mı? Hiç. Hem de hiç. Adam se ya. <laughs> Adam kandırmak için tatlı kalmış. Evet, benimki boşa gitti. En ciddi sorunlar bizde şimdi. Bunun yüzü yapmamız gerekir. Kazma almamız gerek. O zaman yerimize yapmamız şey yapacağız. On değil. On tane altın ayıp ne yapacağız? Kendimizi güçlendireceğiz. Bence Yiğit'in en güçlü olması gerekiyor. Ne oldu? Evet, kazma var şimdi. O demirleri sandığa koyacağım. Hiç kimse kullanmıyor zaten. Sadece ben. Tamam, altını ayır. Sonunda. Adam soda inşa etmiş. Baksana. Sayıya soda. Yok gelme abicim, gelme gelme. Saldırırsın ona. Hemen ne yapayım? Canlarımız. Lan niye vurdun ona?
Ay. Oğlum işbirlik yaptık. Abicim işbirlik için olmamamız gerekirdi. Çünkü yasaya aykırı. Tabii ki de bunu da şey yapmamız gerekir. Yok. Pardon. Size bazen ösküreceğimi size söylemiştim. Korktuysanız sorun olmaz. Merhaba. Yardım gerekiyor. Evet. Yok etme emri verdim. Orada büyük ihtimal saldırır. Sanyayı yükseltmek uyandı. Şimdi de güçleri keskinleştirmek. Evet, T N T'nin yanmasına bir dakikamız. Biraz hızlı ayak. Evet, emin olmuş. Hey. Ona saldırıyor. Oyun maraton mu gördünüz Allah aşkına? <laughs> Sadece insanları yok edeceksin. Setsiz birine nasıl yenildim ya? <laughs> Adam setsizdi, ben de çelik set yedim. Hiç gördüğümü sanma. Evet, yok et. Nerede bu? Yok ettim. Sizi.
Ne yaptın? Açık mavi. Yani benim takımım. Ee, yok bir şey yapmadım. Yine olarak kullanacağız. Mecburuz. Şimdi de moru patlatmamız gerek. Sorry. Hadi yok edek. Tamam kaç kaç. Üzgünüm. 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 Bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü Red Bus burası. Diklerden adım çok yanıyor. Evet, burada bizi yok edecek. Vay, adam atladım. Atamıyorum atamıyorum, yardım et. Yardım et. Evet, sayı karşımda. Evet, biraz hak ettim. Ee, hayır. Aa, hayır. Şey yapıp kendimi atlayıp adamı vuracaktım. Hayır. Kendimi şey yaptım, öldü. Kaybetme ihtimalimiz kaç arkadaşlar? Okçu. Okçu. İyi oldu.
Burası patlamazsa iyi olacak. T N T'de öldü adam. Gözümün önünde öldü. Hedefim. Hayır. <laughs> Ya. <laughs> Ya çok iyi olmadı ya. He, şimdi moya kalktı, iyi. Moya'yı öldürmemiz gerekiyor. Aga be. Ne olduğunu gördüm. Come, come. Gelsene. Ha. Abicim gel ya. Ne ay? Aa. Vay öfke getireceğim. Ay bunu. Bunu aç. Yap. Açsana bunu lütfen Allah aşkına. İyi seyret abimiz. Tamam yok o. Abicim çok kötü bir şey oldu. Hadi sı sı sı. Bu mu yukarı çıkıyor. Diamond nerede merak ettim. Hadi. Yok etmemiz gerekiyor. Bende hiçbir şey yok. Çünkü köylüler yok oldu. Herkes bu tarafa gelecek büyük ihtimal. Hayır. Ya bu adam korkuyor ya. Diamond nerede? Adam A F K yaptı. Hadi gel. Büyük ihtimal o da ölecek. Çünkü burada kalacak yer yok. Gece gece gidiyor zaten. Ha belki bir yok ayıp yapabilirim.
Yes! Kazandık. Kazandık. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Evet. Evet. Küçük beyefendi. Tamam. Adamı soyayım. Evet. Şimdi saldıracağımız kişiyi söylüyoruz. Kırmızı. A B C kırmızı biziz. Mavi ve sarı olacak. Ben full atak. Yani hep saldıracaksın yani. Bir sayayım. Yani sessiz olmayınca şey yapamıyorum. Saldırı yapmam. Tamam da adamı gelmiş belki. Adam kendini seyahat yapmaya başlamış. Yok, şimdi de düştü. Oha, maviye şimdi şey olmaya başladı, eğlenmeye başladı. Orospu çocuğu. Ya üf. Sadık sen sadık. Ben sessizdim. Evet. Altın elma yok.
Almamız gerekir. Evet, şimdi yap. İyi. <laughs> Bu tek bir oyun. Ya herkes ona gidiyor ama. Tamı tamına herkes bu lafa gitti. Ya. Ya şey yapmadı Kayaske'na. Gözünü yumdum. Aa. Bu Türk değil zaten B'ye. Arkadaşlar size başka oyun seçebilir, o şey yapabilirim, videosunu yapabilirim. Eğer istiyorsanız, istemiyorsanız Aya Minecraft videosu çekebilirim. Evet. Ad verdim. Adım verdim. Evet. Ne yapı yapıyoruz? Yani yatak. Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun? He, demir vereyim aç. Ay demir. Ben adamı anladım. Hemen gelen kişilerle çok uyuz olmaya başladım. Abi hemen şey yapıyor ya, oyun bitiyor ya. Ve eğlencesi gelmiyor. Uzun olsa çok güzel oluyor.
Tık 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 tık. Bim bim. Den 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 Anam. Den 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 den. What? Eee. Eee. Hayır, domuz dur. Hayır. <laughs> Domuz adam beni yok etti. Arkadaşlar, bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atın. Ve bye bye.